Ya orada da iyi e, Onuachu'yu çok iyi kapattıklarını gördük.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hatta durdurmadılar. Tabii ki çok uzun dönemdir oynamıyor Onuachu.
Bugün
Onun da etkisi var ama genel anlamda baktığın zaman o Trabzonspor'un özellikle risk arıyorlarını ve savunma arkasına inme çabalarının önüne geçtiler.
size aynı zamanda şey yaptım. Neydi onun adı? Çok emekle bir saha yaptım. Çok iyi bir saha.
Bir pozisyon dışında ona çok müsaade etmediler.
Bakın şöyle uçarak.
Biraz da tempoyu e, düşük tuttuğunu gördük Trabzon.
Sizce nasıl arkadaşlar?
Maç öncesinde de söylemiştim. Trabzon bu maçta kendi adına pozitif bir şey yaratmak istiyorsa kendi temposunu kendi ayarlamalı.
Ne nasıl arkadaşlar? Tam olarak böyle.
Rakibe uyarak gitmemeli.
Bu. Evet.
Yani bu tempo bence Antep'e yaradı.
Lan oğlum o nasıl olsun lan bu bu.
Tabii burada çıkış, az çıkış var.
Bu.
Belki Gaziantep adına çok fazla atak yok ama orada çıkışlardaki yaptıkları iki tane çok kaliteli gol maçın e, dengesini değiştirdi.
Şuna bak lan. Şey yeri bile var.
Yani aslında tamamen bu de, değişen dengede yine Antep'in oyun stratejisine e, dönüştü.
Her yer var yani.
Zaten oyun maç başında belirledi o savunmada kalayım, e, alanı daraltayım, kontrol ettim.
Her yer var. Bak görüyorsunuz değil mi?
Şimdi Antep'in işini atak yaşamaya başlayacak yani.
Her yer var.
Sevgili Oğuzhan, ilk yarıda aslında maç öncesinde de konuştuk yani Gaziantep için hayat hayat meselesi bu maç.
Bak bakın bir de şuraya.
O yüzden çok daha kararlı ve istekli gözüktüler Trabzon'a oranla.
Orası. Ama bak şuraya, şuraya bakın.
Trabzonspor'un da konsantrasyon çok eksik değil mi?
Evet, seyircisiz bir de maç.
Alt üstü iştahı çok eksik. Ya İngiltere'de lig üçüncüsünün dört yenilgisi var.
Oradan şöyle şuraya açalım.
İspanya'da lig üçüncüsünün dört yenilgisi var.
Bak ışık
İtalya'da lig üçüncüsünün beş yenilgisi var.
sistemi bile yapmışım.
Türkiye'de lig üçüncüsü on üçüncü yenilgisi olacak bugün yenilirse.
Başka ne istiyorsunuz abi ya?
Çok rahat. Üçüncülüğü zorlayan kimse yok. üç puan farkla yine hafta üçüncü bitirdi.
Bakın
O kadar
Evet, on üç yenilgi hariç
bir ya.
kötü ki.
orta sıralarda bitirdi.
Lan ineğim burada ne arıyor?
Evet. Diğer İngiltere, İspanya, İtalya puan tablosuna bak. Bournemouth'un da on üç yenilgisi var orta sıralarda. Yani lig bu kadar orta sınıf kötü olunca, bu kadar tehdit olmayınca, bu kadar kopuk, bu kadar kötü bir sezon olunca Trabzonspor'un futbolcular da lig üçüncüsü için şu an rahatlar.
Galiba arkadaşlar ben buraya Real Madrid şeyi yaptım, sahası tam tam biraz yani anlayamadım, karışık yaptım yani.
Çok konsantre değiller. Yani benim Trabzon'la Gaziantep arasında gördüğüm en mühim fark bugün adamın işte konsantrasyon farkı.
Sağ yaptım ben direkt. Çok uğraştım.
Sahada yoklar Trabzon'da.
Bir de arkadaşlar tanıdığım arkadaşlarım benim evime gelip bu sunucularda dolaşabilir.
Yani bu hafta on üç ya da beş puanla üçüncü bitirmek bir şey değiştirmeyecek onlar için. Ya da
Bakın ne yazıyor burada?
Evet, bakalım ikinci yarıda ne değişecek?
Real Madrid.
Biraz da enteresan yaşananlar arasında Karagümrük maçında kırmızı kart görüp rakibine vurup e, takımını on kişi bırakmıştı.
Real Madrid sahası yaptım. Çok iyi yapmışım.
Umut Güneş de kovma arasında.
Real Madrid sahası.
Evet, Umut Güneş oyuna girecek herhalde
Oyuna girecek
Real Madrid.
bugün Sezon. Orta sahanın dinamizmini arttırmak istiyor.
Real Madrid.
Abdullah
Oršić bilemiyorum görüntüde ama yani gözün ayarları sokacağı bir dakika.
Real Madrid. Real Madrid. Real Madrid.
Yani kırk altıda kenarda en az iki adam olmaları
Real Madrid ya.
Aynen, oyuna
lazım.
Real Madrid maçı ya.
girmekten mutlu olacak, sahaya girmeye herhalde, değil mi?
Bugünkü maç hayatının maçı olarak hissedecekleri sokman gereken bir an şu an.
Real Madrid.
Çünkü problem konsantrasyon.
Real Madrid.
Ya e, bir de orta sahada özellikle baskılarda çok gösteriyor Trabzonspor orta sahası.
Çok o kadar iyi yapmışım ki yani kendimi ayakta.
Yani baskı şöyle yapıyor. Ya yapılır ya yapılmaz. Eğer baskıya yalandan gidersen Gaziantep bunu iyi yaptı.
Neyse arkadaşlar. Ben böyle yapılar yapmaya devam edeceğim.
Baskı yaptıktan Gaziantep'e çok geniş alanlar veriyor.
Maalesef bu videolar uzun olamıyor.
Trabzonspor e, savunmayla Gaziantep'e
Hepinize bay bay.